Hepinize yeni bir videodan selam. Bugün kalacağımız dersin sınavına çalışıyoruz. Lanet olsun ki bu dersten nefret ediyorum. Ve en önemli dersim bu. İlerisi için. Ama bundan kalacağız olsun, yapacak bir hiçbir şeyim yok. Dün o kadar çok çalıştım ki ama kalacağım bile bile çalıştım. Bunu burada protesto etmek istiyorum. Ama edemiyorum. Çünkü olan yine bana oluyor. Seray de burada. <laughs> Ezber yapmaya çalışıyor.
Yeah. Kaç alacağım?
Valla ben her şeyi bilsem bile, her şeyi bilsem bile altmış alıyorum.
Tahminim yok şu anda.
O yüzden hiçbir şey bilmediğim için bir on yirmi <laughs> falan alırım. Of ya, her şey için bu kadar uğraşmaktan nefret ediyorum artık. Sıkıldım, yoruldum, bıktım. Sultan burada. Ama biraz onu kovmuş olabilirim. Hasan'la beraber. Çok ders çalışıyorlardı. Sesli ders çalışıyorlardı ve benim dikkatim dağılıyordu. Zaten kalacağım arkadaşlar, yapmayın. Şunun için saatlerimi verdim. Ama hiçbir işe yaramayacak. Uf, neyse böyle şimdi kapatıyorum. Bakalım. Sonrasında ne zaman açarım bilmiyorum. Kaldım. Bu kalmamış. O yüzden videoyu açtırdı.
En az seksen alacağım.
E bir de çok kolaydı diyor.
Çok kolay. Boşluk doldurmalar kaç puandır?
Altışar puan işte.
otuz.
otuz mu? Bak şimdi. Olmadı.
otuz alacağım ben.
Adalet
yetmişe düşürdük puanı.
Evet. otuz alacağım diyor, yetmişe düşürdük diyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Ha ha.
Korkunçtu. Bir daha sınava girmek istemiyorum. Yani ettiğim belalar, dualar.
İstatistikten çok korkuyorum ya.
Tutsun. Ben de. Bir bundan korkuyordum.
Vallahi ben bundan da çok korkuyordum.
Bir de istatistikten.
Allah korkutmadı.
Senin sınavını gördüm. Maşallah. Sinirim bozuldu gerçekten ya. Bu kadar kötü geçemez bir sınav.
Ben genelde zaman
Geçmemeli yani. Seray daha çıkmadı. Sultan da çıkmadı.
diğer şeyler derken halka topoloji <laughs> gerçekten.
Toparlanıyorlar. Geliyorlarmış, tamam. Öf. Ben...
Böyle bir çaresizlik.
İnşallah kayıtlara tam puan verir açıklamadım.
Ne dedi senin abilerin hocam?
Ben açıkladım. Onlar bize tam puan vereceğim. Emin, ne emin değilim. Yani kesin vermeyecek.
Boşluk doldurma yolları yapmadın mı? Ben salladım.
Neyse işe gidelim. Ben işe gideceğim.
Antivirüs programı yazdım. Ben de yazdım. Trojan duvar.
Korkunçtu ya.
Spam, e-posta. Sonra
Bak sinirimi bozuyor bu çocuk benim ya.
şifre yazdım, yüz tane yazdım. Parmak
Basit değildir diye.
Bilmiyorum, aklıma gelmedi.
Ben aklıma geldi.
Ya aklıma geldi de dedim ki bilgisayar ağları mı ne diyordu?
virüs yazdım.
Bilgisayar ağları için yüz tanıma parmak koruma var mı emin olamadım o yüzden.
Her şey mahkemelerde bir şey bir şey olur.
Mahkemelerde görülür.
Mahkemede hani verileri alır.
Bilmiyorum.
Adli bilişim yazdım. Ben de şey yazdım, siber güvenlik yazdım.
Ne? Ben yapmadım.
Adli bilişim de aklıma gelmedi. Dedim böyle bir şey işlemiyor.
Yazmadım.
Öyle yazıyorum.
Yazıyor mu?
Gidelim artık ya.
Bir dakika.
Sen kaç alacaksın?
Siber güvenliği de kabul ederler ya. Ama şey
Ne alacaksın? Ne diyor?
Ha ben mi?
Yani tek şey yok. Yanlışım var mı?
yazmamışım bile.
Eksiğin var diyor.
Çıkıyor bilmiyorum.
Ha, yetmiş alırım inşallah.
Ama işlemez
Kafayı yiyeceğim ya. Bir beni mi kötü geçti? Sinir krizinden ağladım.
Ödevi değil bu.
Gerçekten az önce ağladım tuvalete gidip. Ee, herkes şu an sinir krizi geçiriyor çünkü tablonun çizgilerini eksik çizdiğimiz için puan vermeyecekmiş hocam.
Eksik değil zaten, belli tablonun nasıl olduğu.
Tablo oldu belli. Sadece çizgileri eksik.
Dış kenar
Dış
Yani bilgi var.
çizgileri.
Önemli olan bilgi var yani.
kenar çizgileri. Açıklama yapılmış. Yazılmış.
Bak o yıldızdakini saymasa neyse canım, o spesifik bir şey.
Tamam.
Ama öbürü tablo hani. Bilgi önemli içindeki. Şekli değil.
Bak Yıldız'da ben bildiğim bilgisayar çizdim, tamam mı?
Testlerim doğru sadece. Galiba.
Bildiğim bilgisayar çizdim.
Ondan da emin değilim. Allah kahretmesin ya.
Sim kartı çizdim. Böyle e, tablolarla da gösterdim.
Bugün bok, bugün çok kötü geçti arkadaşlar. Hoşça kal.
Gitti böyle okla göstermiş, tamam mı?
Yarın, yarın ne sınav var be?
Hoca diyor ki bu doğru.
Nesneye yönelik tavan programlama var.
Okla yapmadım da kalp yok ki hocanın e,
Olduğu kadar o da.
Yani
şeyinde de tablo var.
Yani şu anki sınav kötü geçtiği için diğerlerini hiç
hani bizim artık yapabileceğimiz bir şey yok.
düşünemiyorum bile. Konuşmak daha istemiyorum. Ay. Hepinize perşembe selam diyemedim ya. Hepinize perşembe gününden selam arkadaşlar. Erken kalktım ve şu an işe gidiyorum. Evet. Çünkü öğleden sonra sınavım var. Öğleden sonra normalde benim işim. Ama şimdi sabah gidiyorum. Öyle o kadar. Biraz işteyken ders çalışacağız, sınava çalışacağız. Öyle. O yüzden hatta dün akşam çalışmadım doğru düzgün. Yapacak hiçbir şey yok. Umarım yani dünden sonra hiçbir şey zaten yapasım yok. Böyle dünü düşündükçe sinir sinir geliyor.
Uzun zamandır işte video çekmek istiyordum ama çekemiyorum. İnşallah bu sefer çekebilirim. İlk defa işe sabah gideceğim. Merhaba. <laughs> Kamerayı çeviremedim. Merhaba. Ee, bir otobüs geliyor şu anda. Ben işten çıktım, Seray'la buluştuk. Şimdi okula gidiyoruz. Böyle. Ben sonra açacağım. Şu an kamerayı da böyle ters tuttuğum için bir tuhaf hissediyorum. Ne bu? Videoyu başlatmamışım ki. Konuşuyorum ama videoyu başlatmamışım. Harikayım ya. Yemin ederim geleceğin YouTuber'ı ben olacağım. Öyle oturuyoruz. Ders çalışmak yerine saçma sapan şeylere gülüyoruz. Of.
Genel biz yani.
Genel biz, bizim rutin. Hayat böyle ol, böyle yani. Böyle oluyor.
Boylar.
Sen iki okudun mu? Uzak yan, yan.
Hı hı.
Bölümümün adını bilmiyorum. Yazdım bölümüm.
Uzak renkler.
Ya, bak o biliyor.
Ama okumadım.
<laughs> Okumam.
<laughs>
Ne zaman baba? Ne zaman? Mezara. Şunun arkadaşlar bu hani şu var. Nasıl göstereceğim lan? Ha. Şunun tuvalini yapacağım. Ortasına da orkide yapacağım. Bir tane de lavanta.
Wow.
Ölmüş orkide yapmam lazım.
Ölmüş orkide çok pis kokuyor bu arada. <laughs> Bilgi yani.
Şey çünkü öyle olması lazım. Neyse.
Hayır, ben onu ektiğimin neyse yani.
Yani. Kanka. Bütün cantan kelimelerini kullandığımıza göre şaka mı eksik oldu.
<laughs> Ercin.
Onu söylememiz lazım. Oh. Ya üç sınav kaldı. Bugünkünden geçeriz. İstatistikten ben çok geriliyorum.
Olduğu kadar. Yani ben sandım ya.
Dünden sonra hele ben. Aa yok. Dün ne güzel, nasıl işe geç kaldım. Nasıl işe geç kaldım ama. on üç, on altı dakika.
Keşke daha erken yatsaymışım kız.
Senin sorumluluğunda değildi ki.
Ne bileyim ben de kalkmışsındır diye düşündüm.
Benim kendi sorumluluğumda olan bir şeydi.
Olsun.
Kırılacak şimdi bak tırnağı. Tırnaklarını çok güzel dememen lazım. Tırnağa övgü aldı. Plaka.
Nefret.
Kaç alacaksın? Çok çalıştın mı?
Hayır. Ama yüz alacağım. Çünkü ben yüksek bir mühendisim.
Yüksek mühendis, evet.
Yalan mı?
Yalansa doğru de.
Evet. Yakın çekim al. Yüksek mühendisim yani.
Geliyorlar. İşte geliyorlar.
Kafayı yedi ya.
Kim kafayı yedi? Yo, ne münasebet.
Eczacıların önünde şey eylem yapıyorlar.
Yaparlar.
Sabah açlar. Eczacıların önünde eylem yapıyorlar. Protesto. Bu dokuz günlük tatil bize de dokuz gün oldu mu?
Evet, dokuz gün oldu.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
O zaman iki hafta tatil yapmış olacağız. Bir hafta da ben geleceğim vedamıza.
Bak ben de aynı düşünüyorum. Görürüz.
İki hafta olacak.
Beyin bedava.
Kafa bedava.
Kimsenin aklına gelmez.
Ne o? Beyin bedava. Lanet olsun böyle zekaya.
Gel bakalım aklına.
Bilmediğim şey yok. Doğrudur abi. Lanet olsun bu kafaya ya.
Son bir güne girdik yani bir zahmet söylüyorlardır bence nerede olduğunu.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Niye öyle bir yargıladın şimdi? Yargıladın şimdi.
Saçımı
Alakasız.
söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Saçımı bayramda dalgalı yapacağımı söyleyecektim. Söylemeyeceğim.
Günaydın, günaydın.
Kaça? Sınavdan çıktık. Sınavdayken yetmiş falan alıyordum. Şu an galiba düşüyor. Umurumda değil ama sınavı tartışıyorlar. Bayağı tartışıyorlar.
Ben
Yarın eve gidiyoruz.
Hayır canım, ne alaka?
Şu kamerayı yukarıya
Ben ne anladım biliyor musun? Hani ilk artı bir, hani niye bir eksi?
Benim de var. Bak. Benim de gıdım var.
Hani bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir. O zaman ne eksik oluyor?
Neyse böyle işte arkadaşlar.
üç yazdım, altı yazdım, üç, altı,
Hala Seray çıkmadı. Ne yapayım, çıkmadı.
Çıktı.
Çok İnşallah yüksek alır Seray.
on yedi.
Biliyordu. Yapar ya yapar. Seray'ım yapar benim.
Artık şunu benim cancel attıracağım.
Görmüyorum sizi. Umarım çıkmışsınız.
Görünüyor.
Ne çekiyorsun?
Görün görün. Şu garibanları görün.
Ön taraf Öğren şunu.
Çok karanlık. Yine tanıdıkları Sultanım.
İyi benden.
<laughs> Bir kızın her yerde tanıdığı olabilir mi arkadaşlar? Her yerde bir tanıdığı var Sultanım.
Son günden selamlar. Bugün sabah kalkarım dedim ya da sahurdan sonra uyumam dedim. Ama hem sahurdan sonra uyudum hem sabah da uyudum. Kalkmadım yani. Ders çalışmadan sınava gidiyorum ve bugün iki tane sınavım var ve bugün iki sınavım, ilk sınavım istatistik ve ondan kalacağım. Harika. Şu an duraktayım. Seray'ın gelmesini bekliyorum. Seray'ın bindiği otobüsün gelmesini bekliyorum. Bu sınavdan da kal <laughs> Bu sınavdan da kötü not alacağım arkadaşlar.
Ay çok kötü.
Çok kötü ya. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Balkaya der.
Arkadaşlarım çok terbiyesiz. Ben böyle değilim.
Niye genelleme yapıyorsun?
Ben hiç böyle değilim arkadaşlar.
Aynen kanka. Sınıfın ortasında hoca bakmazken bize çektiğin el hareketlerini ne çabuk unuttum.
Yok bir şey. Öyle bir şey yok.
Bak deyip el hareketi çekiyor.
Bakma sen de kardeşim. <laughs>
Ay.
Kabullendim.
Yapmıyorum da.
Bir şey soracağım.
İşte.
Siz korelasyon analizinin varsayımlarına ne yazdınız?
Korelasyon analizi varsayımları.
Ha. Şey, doğrusallık normallik. Ay.
Aha, yok eksi bir demek.
Biz geç kalacağız.
Evet, biz geç kaldık. Esra'yı çekemiyorum. <coughs> Çalışsam da hiçbir şey aklımda kalmıyor ki benim. Ben anlamadım bu iş nasıl olacak. Biz yine müdavim olduğumuz yere geldik. Elsa Home'a. Reklam değildir. <laughs> Bayılıyorum ya şunlara. Böyle şeylere bayılıyorum. Umarım seneye Seray'la eve çıkabiliriz. Ve şunlardan hiçbir şey, her şey alabiliriz.
İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
Çok güzeller. Çok.
Erken ve bomboş geldi. Sabahın körü çünkü.
Ee,
Aa doğru. <laughs> Hiç öyle düşündüm.
ders çalışmak yerine ben dizi izleyeceğim.
Oyun oynayacağım.
Harika. Harika. En sevdiğim, en sevdiğim. Sen hangisini izleyeceksin?
Bye. Dizi.
Ha, oh, tamam.
Bunu.
Tamam. Of, adam ölecek ya.
Sus, sakin ol. Olur öyle şeyler.
Ölmez. Çok seviyorum ben onu.
Dizi bu.
Selam. <clears throat> Ben arada uyudum. Bayağı uyudum. Hani böyle yarım saat, bir saat falan uyudum ben. Ee, Seray dizi izledi. Ağlamış falan öyle. <laughs> İyi yaşa. Sultan oyun oynadı. Ve biz e, yarım saat kala ders çalışmaya başladık. üç saatlik arada.
Ama kaytarıyoruz da yani arada gülme krizine falan <laughs> giriyoruz.
Harika. Az önce çıktım. Gülme krizinden.
İyi.
Şimdi alerji geldi. Tam vaktinde.
Yarım saat kala kala.
Kale.
Bu kadardı.
Alerji.
Bundan bir elli alırım ben galiba. İstatistikten de elli alırım. elli almam istatistikten. otuz alıyordum galiba. Hesapladım.
Ya saçmalama, testler zaten kırk puan mı ne?
Tam emin değilim.
Yapmışsın.
Öyle. Bakacağız. Göreceğiz. Sınav iyi geçti diye değil, geçti diye mutluyuz. Esra'nın bir sınavı daha var. Ama biz eve gidiyoruz. Yani ben eve gidiyorum. Kızlar yurda gidiyor. Sonra memleketlere. Evet. İyi bayramlar.
Başarılar diliyorum.
İyi bayramlar.
Yolculuklar.
İyi bayramlar.
Bayramlar canım. Hadi görüşürüz.
İyi bayramlar. <laughs> İyi bayramlar.
Yapma şunu, ağzıma soktu.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Elinizi öpmeye geleceğim. Yani şey atacağım. Haberiniz olsun. Bana da bir...
Aynen aynen.
Dur ben Sultan'a sarılmadım.
Ha ha. Nasıl olur?
İyi bayramlar.
Dönüşümle.
<laughs> Hadi gidelim. Seray bana sarılmadı.
Ya sana birazdan
Oha.
Ama cümle alem duysun, tamam mı arkadaşlar?
sarılacağım. Ya sus ya.
En son <laughs> güzelce sarılacaksın.
Ben seni kalbime yazmışım.
Wow.
Ay.
İşte bundan sonra bir şey diyemezsin.
Diyemedim zaten. Ağzımı açamadım. BİM'e girelim.
Girelim Esra.
<laughs> Girelim hadi.
Esra yok ama biz BİM'e girelim.
Esra'ya nispet olsun.
Ay. Sonra öyle işte. Ben eve gideyim, dizi izleyeyim.
Ben oyun oynayayım.
Sen valiz hazırla. Sen oyun oyna.
Full oyun oynayacağım.
İzleyeceğim bu arada büyük ihtimalle.
Full oyun oynayacağım. Oynayacağım.
E geç gelecek annenler. O yüzden bence şey yapabiliriz.
Yani biraz daha erteleyebilirim o yüzden.